Bir soru soralım. Çok basit bir soru. Bir günlüğüne görünmez olsaydın ilk yapacağın iş ne olurdu?
Görünmez olsaydım nasıl yani?
Sadece bir günüm var. İlk ne iş yapardınız?
İlk yemek yerdim.
Bir günlüğüne görünmez olsaydın ilk yapacağın iş ne olurdu? Baba.
Bilemiyorum.
Peki size soralım. Diyorum ki bir günlüğüne görünmez olsaydın ilk yapacağınız iş ne olurdu?
Yani aklıma gelmiyor şu an ama bilemedim.
Tamam, teşekkürler, sağ olun. Evet abi, bir günlüğüne görünmezsin ve yapacağın ilk iş ne olurdu?
İsrail'i ve Amerika'yı yok etmek.
Oldu, bu da çok güzel bir bakış açısı.
Gazze'yi kurtarmak.
Başka?
Gazze'yi ve Müslümanları kurtarmak.
Oldu, çok teşekkürler, sağ olun. Bir günlüğüne görünmez olsaydın ilk yapacağın iş ne olurdu ablacığım?
Bir günlüğüne. Şimdi bir anda sorduğunuz için şey yapamadım bir anda.
Peki dünya bir daha gelseniz aynı eşinizle evlenir miydiniz?
Evlenirdim. İyi bir insan.
Gençlerin ilham kaynağı olabilecek bir şeyler söyler misiniz?
Çalışmak. Çalışınca bir şeyler elde edebiliyorsun. Çalışmadan olmuyor.
Her şey imkana bağlı.
Aynen ben hala çalışıyorum. Emekliyim ve hala çalışıyorum.
Oldu, oldu, çok teşekkürler, sağ olun.
Çalışmadan olmuyor yani.
İlk yapacağım iş zenginlerden alıp fakirlere vermek.
Oldu, çok teşekkürler. Dünya bir daha gelseniz aynı eşinizle evlenir miydiniz?
Evlenirdim.
Neden?
Çok iyi çünkü.
Oldu, çok teşekkürler, sağ olun.